Evet, bu uygulamamızda yapacağımız işlem çok düzeyli liste oluşturabilme. Microsoft Word'de kullanılan önemli konulardan bir tanesi. İlk etapta bilgisayar diye bir ifade yazıyorum. Ardından bunun bulunmuş olduğu konuma renk verebilmek için paragraf grubundan gölgelendirmeden bir tane renk belirliyorum. Şayet Enter'a basıp devam edecek olursanız bu rengi de aşağıki satırlara taşımış olursunuz. Bunun için dışına çift tıklıyorum. Ardından çok düzeyli liste işlemi için paragraf grubundan çok düzeyli listeye geliyorum ve şuradaki biçimi belirliyorum. Bir numara geldi mi? Geldi. Donanım yazıyorum. Enter diyorum. Bir alt başlık oluşturabilmek için Tab. Ana donanım diyorum. Tekrar Enter'a basıyorum. Onun da bir alt başlığını oluşturabilmek için yine Tab diyorum. Yazıyorum buraya. Anakart, CPU, RAM, ROM, güç kaynağı. Aynı sırada olanları arkadaşlar bu noktada herhangi bir değişikliğe tabi tutmuyorum. Şimdi tekrar bir önceki başlığa dönebilmek için bir alt satırda bir daha Enter'a basıyorum. Ne olacak bu? Ek donanım. Enter. Bir alt başlık için yine Tab, yazıcı, tarayıcı, mikrofon, TV kartı olarak belirliyorum. Bir geriye gelebilmek için Enter. İkinci başlığa gelebilmek için de yine tekrardan Enter'a basıyorum. Yazılım diyorum. Enter. Alt başlık için ne yapılacak yine burada? Tab, işletim sistemi ve uygulama yazılımları. En sonunda şayet işleminiz bittiyse Enter'a basıyorum. Daha devam etmeyeceğim için ya yukarıdan gelip şuradaki düğmeye bastığınızda iptal edersiniz ya da bir daha Enter'a basarsanız iki kere daha ne yapacaktır? Burası iptal olacaktır. Şayet kaldığınız yerden devam etmek istiyorsanız en son yazmış olduğunuz yerin sonundayken Enter'a basarsanız buradan da ne yapacaktır? Bu işleme kaldığı yerden devam edecektir. Bu uygulamayı da bu şekilde bitirmiş olacağız.